Giresun Lisesi okul yolundayız. Akşamüstü. Burası okul yolu. Okul yolu Giresun Lisesi, Gençliğin Sesi, eskiden Fatih Ortaokulu vardı. Burada da Merkez Ortaokulumuz vardı. Merkez Ortaokulu Giresun'un en iyi ortaokuluydu. Giresun Lisesi Giresun'un en iyi üst düzey okuluydu tabii. Şimdi hep isimler değişti. Giresun Mehmet Akif Ersoy Ortaokulu oldu burası. Yine de güzel bir okul tabii, okulumuz sonuçta iyi eğitim veren okullardan biridir. Ama Giresun Lisesi, o gençliğin sesi olayları bitti tabii. İnşallah tekrardan eski havasına kavuşur. Merkez Ortaokulu olsun, Giresun Lisesi olsun benim okullarım. 35 sene sonra buralarda hala oluyor olmak güzel. Okul yollarında neler neler. Buradan indiğimiz anılar hepsi buralarda. Semih hocamın kulakları çınlasın. Hala kediler buralarda. Bir arabanın altında. Tarih öğretmenimiz Semih Hattatoğlu vardı. Burada otururdu. Kedilerle birlikte.
Bir şey gidiyor başına.
Evet. Bir şey görmüş. Arı lan o arı. Sokacak seni kedi. <laughs> Ne yapsın kedi? Şu an yine aynen 4 kedi var burada. Özgürlük yoluna doğru ilerliyoruz. Buralar hala nostaljik sokaklar. Birçok evlerde nostaljik evler. Devam ediyor. Giresun'un güzel yerleri. Buralara gelen Giresun'da yaşadığını, Giresun'daki eskiliği, çocukluğu, hayatı gözlerinin önünde geçer. Buradan bakınca birlik evlerinin görüntüsü, müzenin görüntüsü var. Gedikaya karşımızda. Artık Barutçu Sokağı da gördük. Gidiyoruz. Görülen yer özgürlük yoluna doğru. Burada kayalıklardan taş düşer diye bir korumalar alındı. Muhtarın büyük gayretleriyle birçok şey önlenmiş oldu. Taş düşebilecek yerler tel örgülerle kapatıldı. O da bir güzellik bu bölgeye.
Tabii her yer manzara. Yolun bir tarafı olduğuna deniz. Büyük bir vapur adaya doğru hareket ediyor şu anda ama anlayamadım nasıl bir vapur. Bayağı bildiğiniz kocaman bir vapur. Şöyle göstereyim size. Ada vapurudur. Ada vapuru adaya tur atardır. Akşamüstü. Buraya da demir çekildi ama şuranın üstünde tarihi bir kemer bir görüntüsü var üste doğru. Orada yok edilmiş oldu. Üstü surlu gibi taşlarla çevrili. Yine şu alanda eskinin bir metamorfoz denilen günah çıkartma yeriydi Rumların zannedersem. Öyle bir küçük bir kulesi vardı. Rumların günah çıkartma yeri derdim ben onlara. Yıkıldı gitti tabii. Gördüğünüz manzara zaten buradan bakınca 10 üzerinden not verseniz 10 dersiniz. Bir yanda güzel bir sahil güvenlik teknesi, bir yanda ada vapuru. Şu an sahil yolu olsun, buradan görüntü Gedikaya olsun. Akşam güneşi harika. Evet, Özgürlük yoluna doğru adımlarımızı atıyoruz. Bir tarafımız deniz dediğimiz için şimdi üçüncü tekneyi de gördük. Tekneler denizde. Şöyle seyretmesi bile ayrı bir zevk bunlar yani. Teknelerle birlikte. Canlı görmek lazım yani bunu. Şu anda yalancı bir bahar daha başladı. Çok havaların iyi gitmesi. Şurada bakın elma çiçekleri açtı tekrardan. Birçok ağaçta böyle çiçeklenme oldu. Evet, biz yayınımızı burada kapatalım. Harika bir manzara eşliğinde yolumuza devam edelim. Giresun'dan sevgiler, saygılar dileyelim.